Hepinize merhaba arkadaşlar. Car Parking'de bir bug buldum şimdi. Şimdi şöyle ilk baştaki bölüme girdikten sonra gidiyoruz ya. Şöyle hemen girdim biraz. Ben de şöyle böyle. Ondan sonra gidiyoruz. Olacaktı ya. Olması lazım. Benzin bitiyor. Mesela buraya geldi. Ondan sonra arabayı şu yan tarafa çekin. Benim benzin bitti arabanın. Ondan sonra Car Parking'de inin. İnin ve şunların birisine gelin. Tabii giyin, bazen giyinmeyince arkadaşlar şuradaki ayak şeyine basıyoruz. Şöyle dayayıp şöyle zıplayınca giyiyorsunuz. Şimdi iyi bakın. İyi bakın, bir araba falan geçti. Araba geçti, ambulans geçti, 50 TL ödedi. Ve böyle Car Parking'de para kazanabilirsiniz bak. Polis arabası geçmiş. Bitti, videomuz bu kadardı. Bay bay.